Burak manyağı mı o?
Gel Serdar.
Sen arabada kal ablacığım. Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Ya bu gece akli dengem yerinde. Halide nerede? Ona bir sürprizim var.
Ne işin var senin burada? Ben sana zamanı değil demedim mi?
Bu yüzük benim rahmetli annemin. Bana ondan yadigar. Eğer kabul edersen ben bunu nişan yüzüğü olarak parmağında görmek istiyorum. Benimle evlenir misin Halide?
Burak sen şaka mısın? Hı? Sen ne yaptın zannediyorsun?
Sana sevdamın ateşini gösteriyorum.
Aç bagajı.
Söz verdin Halide. Benim bildiğim sen sözünde durursun.
Niye? Ali Rıza'yı sen mi kurtardın ki benden karşılığını bekliyorsun?
Öyle mi dedi? Ben kurtarmamış mıyım?
O bir şey söylemedi. Ben kendim öğrendim. Sen onun tutulduğu yere gittiğinde Ali Rıza çoktan oradan kaçmayı başarmış.
Peki kardeşini kurtardığı yer? Oradan nasıl çıkarmış kardeşini?
Ben oradaydım Burak. Sen geldiğinde mevzu çoktan başlamıştı. Ali Rıza kendini de kardeşini de kendi çıkardı oradan.
Vay be! Vay be! Görüyor musunuz? İşte hata bende. Bırakacaktım orada sizi geberteceklerdi. Hata yapıyorsun Halide. Bana söz verdin.